Basın kulübüne konuk olan Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Erhan Çelik'in sorularını yanıtladı.
Başkent Ankara'dayız. Türkiye'de siyasetin kalbinin attığı yerdeyiz.
Çözüm sürecinde siyasetin esas olduğunu belirten Atalay, BDP'yi sürecin siyasi kesimi olarak devreye soktuklarını kaydetti.
İmralı ile görüşmeleri istihbarat birimlerimiz yürütmüştür. Biz siyaset kesimi olarak terör örgütü kesimi ile hiçbir görüşme yapmadık. Siyaset kesimini nasıl devreye soktuk? BDP'yi bu sürecin siyasi kesimi olarak devreye soktuk. Ve BDP o görüşmeleri yaptı. Yani hem İmralı'yla hem de diğer yerlerle. Yani onunla da şu mesajı verdik. Yani burada siyaset esastır. Türkiye bütün meselelerini siyaset içinde çözsün. Terör bitsin, şiddet olmasın ama her şey konuşulsun. Siyaset kurumu her şeyi konuşsun ve her şeyi çözsün. Yani nihai hedef de o koyduğumuz zaten ve BDP de orada rol almış oldu. Ve şu anda da başta planlandığı gibi her şey yürüyor.
Atalay süreç için aslında 2009'da adım attıklarını ancak bunun 2011'deki Silvan saldırısıyla engellendiğini belirtti.
Demokratikleşme adımlarının büyük kısmını 2009'da attık. Pek çok yasa çıkardık. Bütün o Kürt kökenli vatandaşlarımızın özellikle <clears throat> ihlal edilmiş haklarının iadesini o zamanlar sağladık. Ama bir yandan da görüşmeleri başlattık. İşte Oslo görüşmeleri dediğiniz bunlardır.
Evet.
Ama o zamanki stratejide daha değişik kesimlerle görüşmeler yürüyordu. Ve o görüşmeler tabii boş değildi. O görüşmeler gayet verimli gidiyordu aslında. 2011 Temmuz'unda, Temmuz'un ortasında 14 Temmuz'da Silvan'da terör olayı oldu. Ve askerlerimiz şehit edildi. Toplu şekilde ve dinlenme halindeki askerlerimize teröristlerin saldırısı oldu. Peşinden de Oslo görüşmelerinin deşifresi yapıldı. Biz deşifre etmedik. Yani neticede onlar deşifre edildi.
Siz biliyor musunuz efendim kim deşifre ettiğini?
Yani biz aşağı yukarı biliyoruz, evet.
Başbakan Yardımcısı muhalefetin bilgi paylaşımı yok ve pazarlık yapılıyor eleştirilerine de yanıt verdi.
Ne kamuoyumuzla ne de ana muhalefetle paylaşmadığımız hiçbir şey yok. Mümkün olduğunca şeffaf yürütme kararlılığı içindeyiz. Burada sadece vehmedilenler var. Yani ne vaat edildi? Bizim bilmediğimiz neler var?
Pazarlık. Pazarlık yapıldı mı?
Hangi pazarlık yapıldı?
Evet.
Şimdi bir ülkenin başbakanı diyor ki hiçbir pazarlık yapılmadı. Vaat edilen bir şey yoktur. Bundan daha açık bir ifade olabilir mi? Bizler, başbakanımız ömründe kendi bireysel hayatında da, bireysel ilkelerimiz içinde daima doğrularla siyaset yaptık, doğrularla konuştuk.
Evet.
Hayatımızda bir cümlelik yalan söylemektense bu işlerin hepsini bırakacak kişileriz biz.
Atalay'a başkanlık sistemi yeni anayasanın olmazsa olmazı mıdır sorusu da yöneltildi.
Eğer bu Uzlaşma komisyonunda mutabakatı engelleyen bir unsursa biz bundan vazgeçeriz. Yeter ki bir sivil anayasa yapılsın.